Evet, on iki Eylül iki bin yirmi bir, bir sıfır ikiye hoş geldiniz ve şimdi ekranlarımızda bir sıfır iki.
Çok güzel olmuş.
Evet, Rami'nin eline sağlık.
Vallahi elinize sağlık. Bayıldım. <clears throat>
Bak, notifikasyonlar geç geliyor diyor Emrah. Twitch, Facebook, YouTube hepsi geldi Emrah'cığım ya. Bıdı bıdı yapıyor Emrah sabah sabah. Huysuz uyandı. <laughs> Sosyal medya ekibinde Rami'ye o kısa olmuş, bu uzun olmuş falan diyor. Evet arkadaşlar, dün çok şükür Eyüp içimden geçti benim. Kusura bakmayın. Ama ne mutlu ki Cristiano Ronaldo kırk beş artılarda çakıp e, Manchester United e, her iki yarıyı da alırdan tut. Diğer maçlarla beraber Genco sağ olsun kurtardı. Özel grubumuzda üç beş iki ve altı beş sıfırda da sağ olsun Resul'ün maçları kurtardı. E, ben maalesef ruhu yok diyorum. Neyse, biraz da Ümraniye'den kazancımız oldu. Freiburg Köln'lerden oldu ama yayın sırasında olmaz. Rıza Hocam kaybetmez, sıfır iki çifte şans. Fenerbahçe gol yemedi biliyorsun Serkan. Bugün de gol yememe üzerine dörtte dört yapmak üzere, yeni rekorlar kırmak üzere sahaya çıkıyor. Dikkatiniz de olsun. Atamaz demiyorum. Aksine dün bir ve iki buçuk üstte Sivas da atabilir dedim. Ama yemeye de bilir. Bugün e, Efe yok. Efe bilmeyenler için söyleyeyim, standart birisi. E, bu hafta izindeydi. Kendisi tatil yaptı e, ve dinlendi. O yüzden de şu anda yayınımızda yok ama yarın itibariyle sahalara dönecek. Şimdi e, Facebook'umuzda, Twitter'ımızda, Twitch'imizde canlı yayındayız. E, bilmeyenler için söyleyelim. İlk defa gelenlere de hoş geldiniz diyelim. YouTube'da asal mecramız, YouTube'dan yayınlarımız var. Üyelere özel yayınlarımız da var. Bunları gördüğünüz gibi e, her hafta yayınlıyoruz. on beş tane yayın, yedi gün e, yayın akışımız var. Kulüplerimiz var. Bu kulüpleri de çok kısa bahsedip Genco'ya vereceğim. Bizlere izleyici olmanız bedava. Abone olursanız bildirimleri alırsınız. Öğrenci kulübü ile beraber emoji, rozet kullanımı, sorularda öncelik hakkı alırsınız canlı sohbetlerde. Bazen canlı sohbetleri üye olmayanları da kapatırız. Açık söylemek gerekirse. Ee, Bunun üzerine bir sıfır iki, binlik, üç beş iki ve altı beş sıfır var. üç beş iki, altı beş sıfır ve binlikte de WhatsApp gruplarımız var. üç beş iki ve altı beş sıfır da aktiftir. Binlik özel sohbet grubu var olsa da daha pasiftir. Seçimler verilir. Dünkü için ben de teşekkür e, edip e, bol şans diliyorum. E, şimdi rakiplerin penaltıları verilmiyor. Neden gol yesin? Hangi rakibin verilmedi mesela Mehmet Bey? Spesifik gelin. Dünkü maçı mı kastediyorsunuz? Dün Beşiktaş'ları da tebrik ediyoruz. Pjanic'i de hoş geldin diyoruz. Golcüleri de nefis çıktı. Darısı bugün de Fenerbahçe'nin yenilerine diyelim. Aynı zamanda da üç dört gün evveldir sohbete açtığımız Genco'nun da binlik diye bahsettiği bir derbiye var. Liderlik mücadelesinde yakından etkileyen Fenerbahçe eğer bu maçı galip bitirirse liderlik koltuğunda ne kadar kalabileceğini tayin edeceğimiz Trabzon maçı var. Ee, Altay maçında verilmedi. Dün ben Altay maçını kaçırdım. üç bir bittiğini hatırlıyorum ama e, bu arada Konya'da bravo diyorum. E, gayet güzel başladı. Evet, hakemleri ve penaltıları konuşmak için vaktimiz yok. Öncelikle bir on dakikamız var. Genco'nun saat ikide şeyi var dostlar. E, radyosu var. O yüzden biz kısa keseceğiz ama kısa kestikten sonra bugün e, hiç merak etmeyin, Banko ekibinde on beş otuzda uzun uzun arkası açık bir yayınımız ücretsiz olarak olacak. Ben öncelikle Genco'nun vakti değerli. Yorumlardan evvel Genco'ya veriyorum sözü. Anderlecht ile başlayalım Genco. on dört otuz çok az kaldı.
Evet, vallahi bu maçı e, yorumlarda gördüm. Çok da hoşuma gitti. E, rakip takımın büyük takımlara karşı vites arttırdığını okudum. Anderlecht de zaten Belçika'nın en iyi takımlarından biri. Galibiyeti çok e, favori haliyle. E, ama rakipten dolayı sanki bir ve iki buçuk gol üstü. Yani okuduğum yazıdan sonra, normalde benim okuduğum yazıda bu öneri yoktu. E, öneriden sonra okuduğum e, buna karar verdim. Bir ve üst e, güzel de bir düşüş var. Hem Anderlecht galibiyetinde hem üstte. E, yani normalde benim seçeceğim bir şey değil ama okuduğum yazı çok hoşuma gitti ve beni ikna etti. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Leeds United Liverpool, hep söylüyorum. Leeds United e, yani benim takımım. E, bu sezona da iyi başlamadı ama ama ne kadar kötü başlarsa başlasın gollerini atıyor. E, ve gollerini de yiyor. O yüzden Leeds Liverpool mücadelesinde ben yine gollere yönelmek istiyorum. İlk yarı bir buçuk gol üstü benim son derece güvendiğim bir tercih. Bakıyorum e, acaba bir yeni son dakika haberi var mı diye.
Ee, bakalım, bakalım, bakalım. Stuart Dallas'ın sakatlığı geçmiş.
Bu arada Genco, Genco'nun üç seçimini oynayan arkadaşlar, en güvendiği dört seçim yok ama en güvendiği üç seçim var. Notlarda gördüm ben. E, Genco'nun bu dört seçimine ek olarak e, soracağımız bir maç olursa yazın ya da e, Genco'ya da şunu soralım. Tek maç oynayacaksak hangisini tercih edersine de soracağız. E, Genco'nun Leeds maçı ve Trabzon analizi sonrası Lyon kazanır mıydı da Viyana'dan selam olsun Viyana'ya Uğur Turan Bey soruyor. Ona da bundan sonra e, geliriz. Bu üç maçtan güvendiğin en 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 güvendiğin hangisidir?
Evet, Trabzon. Gerçi biraz oranı arttı ama büyük bir ihtimalle Marcao falan işte e, barıştı Kerem'le. E, Trabzon'a da götürüldü. Yani şimdi e, bilemiyorum yani savunmayı ne kadar toparlar toparlayamaz ama ben e, ilk günden beri açıklandığı ilk günden beri sekiz Eylül'de e, iki nokta kırk bir iken oranı Trabzonspor galibiyeti önermiştim. Hala öneriyorum. Çünkü Trabzonspor'un hücum hattı ve kanatları ve orta saha hücuma yönelik orta saha oyuncuları gerçekten çok kaliteli. Tabii ki taraftar desteği de bu maçta e, bayağı ciddi bir e, fark yaratacaktır. E, o yüzden Trabzonspor bu üç maçta en güvendiğim karşılaşma diyebilirim. Sonra Anderlecht bir ve iki buçuk gol üstü olur. Sonra Leeds Liverpool. E, Liverpool'da da bakıyorum. E, Firmino sakatlığından dolayı oynamayacak. Fakat Virgil van Dijk kadroda ve oynayacağı açıklandı.
Bu arada Marcao oynar demedi Genco. Marcao ile Kerem barıştı. Ha, atmosfer güzelleşti.
Evet.
Kafileye alındı. Oynaması için değil.
Aynen.
Cezası devam ediyor.
Evet.
Oynamayacak ama
Tabii kaç? sekiz maç mı ne? Doğru.
onu söylemek sekiz maçtan daha üçüncüsü de muhtemelen. Ama e, yeni transferlerle yeni başlangıç yapmak istiyor bugün Galatasaray'da, e, Fenerbahçe'de.
Tabii tabii.
Bugün yeniler sahada olacak. E, o yüzden Marcao oynuyor demedik, düzeltelim.
Ben kendimi ben yanlış ifade etmiş olabilirim. Yani iyileşti, kafileye alındı. Eğer oynayacak dediysem özür dilerim.
Evet evet.
Oynamayacak. Ee, tabii.
Oynayacak demedin de öyle anlaşıldı, ben düzeltiyorum.
Tamam, tamam, tamam. Okey, okey. Ee, yani dediğim gibi Galatasaray'ın savunması Trabzonspor'un bu hücum hattını ve kanat oyuncularını durduramaz diyordum. Hala da durduramaz diyorum. Hala da durduramaz diyorum. Ee, Leeds Liverpool maçında da <clears throat> şimdi şeye baktım. Bizim dostumuz Mark Lawrenson'a baktım B B C'den.
Heh.
iki bir Liverpool kazanır demiş. İnşallah goller ilk yarıda gelir. Oradan da bir üçte üç yaparız. Dün çok sevindirdi bizi Ronaldo attığı son saniye golüyle.
Sen ne diyorsun ya? Şenlendi ortalık. Bir de canlı gruplarda şey oldu.
Ha.
Ee, hep bir gol üst, bir gol üst, bir gol üst alınmalara gidildi. Çok da keyifli katlamalar oldu. Cüneyt Bey, Ferhan Bey, Bülent Baba katıldı. Ee, bugün Djaniny Gervinho oynamayacak Trabzon'da. Ee, valla Trabzon Galatasaray maçından evvel bir de Fenerbahçe maçı var. Açacağız bugün keyifle. Ben şimdi Anderlecht'i cımbızladım. Leeds'i alıyorum. Akabinde Fenerbahçe ve Trabzon maçlarını oynayacağım. Fenerbahçe bir ve iki buçuk üst oynamıştım dün ve daha evvelden de oynamıştım. Söylüyorum gene aynı şekilde zor bir maç Fenerbahçe açısından. Sivas'ta puanlar için geliyoruz diyor. Zaten Sivas'ın da Fenerbahçe'ye karşı son dönemlerde iyi bir üstünlüğü oldu. Çok da can yaktı. Güzel maç olacak. City canlıdan yaktı. Son dakikalarda karşı karşıya çok kaçırdı. Evet. Bugün Inter maçıyla oynayın dedi Tufan Beyciğim.
Evet.
Ne oynayalım, ne önerirsiniz?
Şimdi başlamış.
Canlıdan bakıyorsunuz. Denco Menco sağ olsun iyi yoldasınız, devam diyor. Çok iyi yoldayız. Sayenizde arkadaşların destekleriyle, yayıncılarımızın destekleriyle bugün saat on beş otuzda da banko yayınımız olacak.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ee, arkadaşlar da çok güzel e, dün, özellikle dün Mehmet Sereng'i de tebrik ederim. O da çok güzel seçimler yaptı grupların içerisinde. Ee, Real maçı için bir şeyin var mı? Ya da Lyon maçı için Genco? Ben çalışmadım. Bu maalesef hastaneden hastaneden
Ben de çalışmadım ya. Efe'ye de Efe'ye de bakmadım.
yani ben dün özür dilerim. Gece yarısı e, köpeğim aniden bir birine saldıracak diye bileğimden fırladı. E, bağ dokusu zedelenmesi bilenler bilir, kıpırdadığı an can yakıyor. Hastaneden yeni e, gelebildim. Ama bizim yayıncılarımıza söyleyelim, Lyon maçını özellikle yirmi bir kırk beşteki maçı e, ve yirmi ikideki maçları değerlendirmeye alsınlar. Zaten duvarda da Atletik Madrid, e, Atletico ve e, Real, ha, Atletico Madrid kazanamaz demiş. Duvarda da şey var. Çok teşekkürler Kaan Beyciğim. Günün bankosu Bordeaux bir diyor. Denco Menco Bordeaux. E, son iki dakikada onları da bir vereyim Genco, biliyorum. Eski stadın tadilatı bitti. Bernabeu'ya dönüyor. Süper Bahadır. Çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için. Dediğim gibi dün biraz şey oldum. Fener maçı tahminini söyle, öyle gönderelim.
Vallahi
Zor maç.
üst diyeceğim ya. Taraf tahmini Sivas sakat bir takım. Üst derim ben o maça.
Evet evet yani iyi yaparsın, net söyleyeyim ama Fenerbahçe bu virajı da alırsa ve yeni şeyleri de alırsa e, gol yemeden alırsa diyeyim, e, bayağı havaya girer. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun. Üç buçukta bol bol sorularınızı yanıtlayacak genç ekip olacak. Evet, dikkat etmek lazım. Görünmez kaza. Sağ bilek bağımın kadavradan bileğini yaptıracağız derken sol tarafı da patlattık. Ee, bakalım nereye kadar. Bir şey mi diyecektin dostum?
Yok yok, geçmiş olsun.
Eyvallah. Evet, intikam demeyelim Çağatay Beyciğim ama rövanşı alacağız diyelim. E, hepinize çok teşekkürler. Biraz kısa kesiyoruz. Ben de ilaca e, ve bakıma gireceğim hemen. Genco da yayına giriyor saat on dörtte.
Aynen.
Radyoda devam edersiniz sohbete.
Görüşürüz radyoda.
Görüşmek üzere.
Tamam, tamam.